Kılıçdaroğlu değildi. Başlatan Devlet Bahçeli'ydi. Devlet Bahçeli bu tartışmayı açarak Cumhur İttifakı'nı da hukuksal tartışmanın içine soktu.
Evet. Yani bazı şeyler bence belirsiz değil. Her şey çok net, açık. Önce onları onlardan başlayalım.
Tabii.
Mesela ben Mustafa Şentop'tan başlamak istiyorum. T B M M Başkanı Mustafa Şentop diyor ki hukuki bir tartışma yok diyor burada. Yeni sisteme göre ikinci kez adaylığının söz konusu olduğunu söylüyor. Ya bir saniye ya, ne yeni sistemi? Hangi yeni sistemden bahsediyorsunuz? Şimdi biz bunu siyaseten mi tartışıyoruz? Ha, siyaseten yeni bir sistem var. Ben buna sistem de diyemiyorum, rejim de diyemiyorum. Ben bunu aslında yazılarımda şey falan diyorum. Çünkü ucube bir şey. Yani bir keyfi bir hareket alanı var ve onun içini e, keyfi yönetim istediği şekilde hiçbir yasa, kural, kaide, hukuka bağlı olmadan dolduruyor ve biz bunun adını rejim diyoruz. Kapatayım parantezi. Ya iki bin on yedide senin de dediğin gibi bir anayasa çıkarttılar.
Tabii.
Eski anayasayı tabii değiştirdiler ama eski anayasanın da bir şekilde iskeleti korundu. Değiştirilmeyen maddeler vardı. İlk üç madde vesaire başlangıçta. Ama yeni bir sistem getirdik dediler ve adı da Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi. Ya bir defa Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi diye bir şey, Sabi Kanadoğlu çok haklı burada. Öyle bir şey yok hukuken. İşte bak anayasa bu. Ne yazıyor burada? T C Anayasası diyor. Açıyorsun. Hadi bu kapakta editörün şeyi. İçindekiler Türkiye Cumhuriyeti Anayasası. Türkiye Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi Anayasası demiyor. Veya Türkiye İslam Cumhuriyeti Anayasası demiyor. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası diyor. Bu anayasanın içinde bir tane yerde geçiyor mu Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi? Geçmiyor. Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi denen şey bir siyasi atıftan, bir siyasi nitelemeden başka hiçbir şey değildir. Bu anayasada ne yazıyorsa odur. Anayasanın amir hükümlerine bu iktidar ve Cumhurbaşkanı ve onun ortağı bağlı kalmak zorundadırlar. Hele hele T B M M Başkanı. Böyle bir siyasi yorum yapılamaz. Ha ondan sonra gelip de işte Yüksek Seçim Kurulu iktidarın arzusu doğrultusunda
Tam ne diyor orada?
hangisi?
Mustafa Şentop.
Mustafa Şentop diyor ki ikinci kez adaylık, şimdi ikinci kez adaylığın söz konusu olacağını yeni sisteme göre diyor.
Evet.
Bu anayasada iki kez aday olur diyor ya.
Evet.
Üçüncü kez adaylığı da evet üçüncü kez adaylığı da ancak ikinci adaylığında meclisin e, ülkeyi seçime götürme kararı alması halinde söz konusu olabiliyor.
Şimdiki, önümüzdeki adaylığı yani. Evet.
E, şimdi ikinci bu konuyla ilgili
Yani iki bin yirmi dokuza kadar yolu var demeye getiriyor. Evet, onu söylüyor.
tabii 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 onu getiriyor.
Evet.
Yani neredeyse yani Allah uzun ömürler versin.
Evet.
Ee, yani bir Rusya'daki med, me, ha?
Bu normal adaylığı, bir de bunun bitiminde, bir sonrakinin bitiminde erkenden, evet.
Tabii tabii. Tabii şimdi ikinci kez aday olacak iki bin yirmi sekize kadar.
Evet.
iki bin yirmi sekize de Ramakka'da meclis eğer tekrar onu götürürse seçime bir beş yılda oradan yani iki bin yirmi üç, iki bin yirmi sekiz, iki bin o zaman otuz ikiye kadar e, değil mi?
Bir beş yılda oradan koyacak. Tabii.
iki bin otuz üç, beş yıl otuz üçe kadar aday olacak.
Evet.
Yani istenen, arzulanan bu. Şimdi ama diyor ki, sen sordun söyleyeyim, ikinci kez adaylık söz konusu, bu konuyla ilgili Anayasa Komisyonu Genel Kurulda yapılan çalışmalarda tartışılmamış bir konu. Bu da çok ilginç. Hukuki boyutuyla ilgili olarak bir akademik çalışma ben yayınlayacağım. Ama konuyla ilgili hiçbir hukuki sorun olmadığını, yapılan tartışmaların bilgi eksikliğinden kaynaklandığını söyleyebilir. Ya bunun artık daha yorumu yok yani, çok açık.
Alabilir mi anayasayı bir?
Yani anayasada yüz on altıncı e, madde e, var yanılmıyorsam, aynı şey yürütme Cumhurbaşkanlığı yetkileri.
Evet.
Orada da işte iki, e, ikinci dönemde eğer meclis seçime götürürse o zaman üçüncü kez aday olabilir. Ama şeydeki şey çok yani e, Cumhurbaşkanlığının seçilme e, esası çok açık. Bir kişi ancak iki kez seçilebilir diyor.
Evet.
Çok açık o. Şimdi peki Bahçeli'ye gelelim. Ee, evet çok doğru. Diyor ki en az üç dönem seçilebilmesi amacıyla gerekli yasal düzenlemenin yapıl...
Çok özür dilerim, oraya geçme. Burada bir yüz birinci maddenin ikinci bendinde. Cumhurbaşkanı'nın görev süresi beş yıldır.
Hı.
Bir, bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir.
Evet.
Bu aslında iki bin on dörtteki, yani iki bin yedideki anayasada da vardı. Yani bu madde hiç değişmedi. Bu böyleydi. Fakat diyor ki ben iki bin on yedide yeni bir anayasa, anayasada yeni bir değişiklik yaptım.
Hı.
Bu değişikliğe göre bu benim birinci dönemim. iki bin on dördü saymıyorum.
Bu, bu tamamen bu, bu böyle bir yorum olamaz.
Öyle, öyle bir yorum yapıyorlar. E işte.
Anayasada çok açık, net, çok sarih, amir bir hüküm var. Çok net. Böyle bir e o zaman sistem değişti diyorsan sistemin adını niye koymadın anayasaya? Ya bu kadar sistem değiştiriyorsun. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir diyorsun.
Evet.
Adı geçmiyor sistemin. Ben, ben buna bakarım. Hukukileştirmemişsin sen sistemini bir kere. Çok basit.
Anayasayı yapanlar da bu kişiler.
Anayasayı yapanlar Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen ucube sistemi hukukileştirmemişler.
Ayrı. Evet.
Bu kadar basit bir olay. Bana ne sen hukukileştirmemişsen, yani o senin eksikliğin.
Tabii.
Artık neden, yani belki de değiştirilmez maddelerin içine sokmak istediler, değiştiremeyeceğini görünce falan. Ama bir kurnazlık yapıp başka bir yerde geçirebilirlerdi. O zaman hukuki bir kisve kazanırdı bugün bize dayattıkları bu sistem. Şimdi burada gerekli yasal düzenlemenin yapılması, biz bu konuda e, var gücümüze çalışır, bunda başarırız. Hayır efendim, başaramazsın. Nasıl başaracaksın? Hadi bakalım anayasa değişikliği yap. Yani anayasa değişikliği için yeter sandalye sayın yok mecliste.
Referanduma götürecek gücü bile yok.
Referanduma götürecek gücün de yok. Muhalefetin desteği lazım.
Ha, o zaman muhalefete dönüp sormak gerekiyor. Ya madem şöyle bir e, politik kompleks altında hareket ediyorsunuz, sonra halka anlatamayız ya da işte e, biz Erdoğan'ı sandıkta e, sandık yoluyla göndermek istiyor iken sanki onun gücünden korkuyormuşuz, onu gönderemeyeceğimizi biliyormuşuz da bu tür hukuki gerekçeler uyduruyormuşuz. E, zannetmesinler, e, bizim için bize karşı bunu kullanmasınlar falan e, diye biz aslında çık karşıma e, diyoruz ona, karşımıza çıksın, biz onu sandıkta yenelim. Ya iyi de hukuk ne olacak?
Yeterliliği yok. Evet.
Yani hukuk ne olacak? E o zaman peki madem Erdoğan'ın karşı, karşınıza çıkmasını seçimlerde siz hukuken de destekliyorsunuz, De, e, M H P bir anayasa değişikliği önerisi getirirse A K P'nin desteğiyle siz bunu destekleyecek misiniz parlamentoda? Yani ikiden fazla kez aday olabilir bir cumhurbaşkanı diye neredeyse fiilen ömür boyu e, başkanlık yolunu bir başkana, ben Erdoğan için demiyorum, ben Erdoğan'ın kaybedeceğinden önümüzdeki seçimi çok bariz, çok aleni bir müdahale olmadığı sürece seçime eminim kaybedecek seçimi. Ama yani bu kadar güçlendirilmiş bir cumhurbaşkanlığı makamı yaratmanın, yaratmayı e, kabul edebilecek misiniz? Sizin karşınıza bir anayasa değişikliği, madem Erdoğan karşı, madem Erdoğan karşınıza çıkmasını istiyorsunuz, değil mi? İktidar bunu size demez mi? Benim karşıma çıkmak mı istiyorsun? O zaman benim senin ben şimdi senin karşına çıkamıyorum. O zaman benim karşıma çık e, senin karşına çıkmam için gerekli yasal düzenlemeler hadi yapalım. Kaçacak mı? Ne diyecek? Aa, hayır yapmıyorum. Aa, bak korkuyorsun o zaman diyecek o zaman. Yani çok açık. Çok açık. Yani onun dışında Bahçeli'nin yapabileceği bir tek şey var. Ülkeyi erken seçime götürmek. Eğer Erdoğan'ı seçtirmek istiyorsa tekrar.
Kendi kara, o kendi kararlarıyla olmuyor ama.
Aa, şimdi o da olmuyor. Aa, o da olmuyor.
Evet öyle, ben gidiyorum deyince gidemiyorsun.
Gidemiyor çünkü yeter sayısı, sayısı yok.
Ama muhalefeti şöyle bir sınavla baş başa bırakacaklar.
Yani e, korkuyor seçime gitmekten.
Korkuyor seçime gitmeye. Evet.
Şimdi yapılmasına var gücümüzle çalışırız. Yasal düzenleme, böyle bir yasal düzenleme yok.
Hiçbir şey yapamaz.
Tek seçeneği muhalefeti erken seçime, ülkeyi erken seçime götürmeye ikna etmek.
Evet.
O zaman muhalefete bir soru daha çıkıyor buradan. Peki madem e, yani üçüncü kez aday olmasın e, diyorsunuz bir taraftan hukuken ama fiilen de karşımıza çıksın, biz onu sandıkta yenelim diyorsunuz. E o zaman e, karşınıza tam böyle iki bin yirmi üçün Haziran'dan iki ay evveline denk gelen, bir ay evveline denk gelen, hukuken erken seçim ama fiilen ve siyaseten erken seçim olmayan bir seçim önerisiyle gelseler, Erdoğan'ın aday, Erdoğan'ın üçüncü kez aday olmasını temin etmek için. Değil mi? Bu amaçla geliyorlar. Başka yol yok.
Bu amaçla gel.
Erken seçimin de yasal bir tanımı da yok yani.
Ya yok şimdi yani Haziran'da erken seçim yapmayacak. Erdoğan'ın üçüncü kez aday olmasını temin etmek için Nisan'da yapacak. Destekleyecek misiniz? Fiilen Erdoğan üçüncü kez yine aday olacak.
E ama hükümet diyecek ki
Yani erken seçim dediğin iki bin yirmi ikide olursa erken seçimdir. iki bin yirmi üçün baharında yapılacak erken seçim, erken seçim sadece hukuken erken seçimdir.
evet. E Kadir abi, hükümet diyecek ki o zaman da e, yani siz o ki erken seçim istiyorsunuz. Buyurun erken seçim.
E bu tamam.
Neden kaçıyorsunuz?
E neden? E erken seçim falan değil, süreni bekle diyecek. iki, e, iki ay kalmış bekle.
Zaten üç ay kalmış. Evet, evet.
E o zaman seçilemeyecek. O zaman aday olamayacak.
Evet, evet.
Razı mısınız buna?
Hayır, tamam.
Ha.
Aday olamayacak değil, aday olacak.
Hayır.
Onun adaylığını reddedecek bir yüksek seçim kurulu var mı?
Yüksek Seçim Kurulu şimdi şimdi Yüksek Seçim öyle bir Yüksek Seçim Kurulu yok zaten.
Evet.
Yüksek Seçim Kurulu anayasaya karşı gayrimeşru bir karara bir kez daha, ilk değil bu, bir kez daha imza atacak.
E.
Eninde sonunda Yüksek Seçim Kurulu anayasayı ihlal edecek. Ve bu ileride bu imzayı atanların bence e, e, kar, hukuk karşısında bir bağlayıcılık e, durumuna e, girmelerine neden olacak. Yani hukuk karşısında bir hesap verebilirlik hali doğacak. <laughs> Yani çünkü açık bir anayasa ihlali.
Evet.
Çok açık, çok net. Yasa ihlali bile değil. Böyle bir